Sen özenle çizilmiş ah, bir sulu boya tablo gibisin. Beykozlu kız,
Beykozlu kız,
sanki damıtılmış divan şiirisin.
Ee, inanılmaz şeyler duyuyorum, öğreniyorum. Kaldı ki ben de neredeyse elli yıla yaklaşan zamandır sanatın, sahnenin içerisindeyim ama hiç duymadım, hiç öğrenmediğim şeyleri öğreniyorum. Çok keyifli. Ee, sanatın ve abi sizin başlayışınızın e, hikayesiyle ilgili pek çok şey öğrendik. Elbette ki bir e, zamana sıkıştırılamaz. Saatlerce anlatmak lazım. Ancak bir de e, elinize almışken hazır şöyle bir şey rica edeceğim. E, acaba bize Karagöz e, sanatı ne dememiz gerekiyor doğru olarak söylediğimiz zaman? Karagöz mü diyelim yoksa tasvir sanatı mı demeliyiz?
Şimdi her sanatın bir sanat yönü, bir de teknik yönü olur.
Evet, biz daha ziyade teknik yönünden bahsedelim.
Evet, öyle yapalım. E, yalnız sonra unutabilirim. Şöyle e, şunu kısaca araya gireyim. Bizim bir kukla sanatımız var gelenek tiyatrosu içinde. Burada kuklalar var. E, ansiklopedilerde, bütün ansiklopedilerde e, kukla maddesi yanlıştır. Çünkü birbirlerinden alıyorlar.
E, haliyle çok bir düşünce katmadan,
Kuklaya, kuklaya e, yapma bebek, küçük yapma bebekler diye başlar anlatmaya kuklayı. Kukla kelimesinin, kuklanın bebeklikle alakası yok. Kukla kukladır. Kukla nedir? Oyuncudur. Tiyatro oyuncusudur kukla.
evet, bir
Çünkü sahneye çıkar. Karagöz'de olduğu gibi arkasında oynatıcısı olsa da kukla sahnede konuşur, dans eder, şarkı söyler.
evet, oynatıcısından ziyade biz karakterle ilgileniriz.
Ondan sonra bebek değil yani. Bebek değil.
E şimdi lütfen eline aldığın o, o muhteşem karakterle bizi tanıştırarak diğer kahramanlardan bahseder misiniz?
Şimdi Karagöz sanatı e, bize mahsus.
İşte onlar da burada. Karagöz, Hacivat iki arkadaş. Ve bu bunlar aynı zamanda kukladır. Gölge kuklası deriz. Ama asıl orijinal ismi e, Karagöz tasviri. Tasvir. Tasvir zaten bir yerde resim manasına geliyor. Fakat bunlar canlı resim, canlandırılmış resim. Karagöz'ümüzde ilk iki baş e, rolde kişi bunlar. Karagöz gösterisini bunlar götürür. Ama bunlar derken Karagöz'ü tek başına anlatmak, anlatmak gerekiyor. Çünkü baş oyuncudur o. Karagöz tip olarak olmazsa, onu içten alırsa Karagöz diye bir şey kalmaz. O bakımdan Karagöz Hacivat şeklinde e, anlatmak lazım. Fakat Karagöz'ün o oyunu, o sanatı götürdüğünü de bilmek lazım, unutmamak lazım. Şimdi Karagöz'de e, tek tip bir sahne var. Sahnede perde var. O perdenin arkasına bu e, saydam e, tasvirlere, kuklalara ışık verilir ve bunların renkli gölgeleri o perdeye vurulur, verilir. Arkasında da malum e, oynatıcı vardır, sanatçı vardır. Ona da biz hayali deriz. Yani bunlar orada perdenin arkasında seyirci tarafından görülmeyen bir durumla getirdiği için hayal, perdede hayal vardır.
Yani neler öğrendiğime hayran oluyorum anlattıklarınızda.
O bakımdan hayali denir ve o perdenin o ismin verilmesi de çok uygundur, çok güzeldir. Çünkü o perdede ayrı bir dünya vardır. Her çeşit dünya vardır. Oraya her tip, her çeşit canlı, cansız, her varlık gelebilir.
Evet, her olay gelebilir.
Her olay gelebilir. Onun için orada kaç tane e, oyun var, kaç tane repertuar ne kadar diye sorulamaz.
Evet, bir sınır, bir çizgi yok.
Kaç tane oyuncu var diye sorulamaz. Çünkü serbest, sınırsız. Yeni bir sanatçı gelir, yeni tipler hazırlar, oyununu getirir, e, resmini getirir. Bu sayı artar.
Yaşamın bir parçası. Yaşamda olduğu kadar karakter oraya da gelebilir.
Sonra Karagöz, Karagöz perdesi o kadar zengin, o kadar uygun ki her şeye kabul tiyatro olarak, e, gölge gösterisi olarak. Orada Karagöz futbolculuk da yapabilir, doktorluk da yapabilir. Karagöz uzaya da gidebilir. E, Karagöz orada otomobil de sürebilir. Yani Karagöz tarihi bir oyunumuz diye birkaç tane tarihi veya o zamanın, dönemin e, belli konularını işler manasına gelmez.
O kadar açık ve e, konulara da açık, tiplere de açık. O bakımdan o da soruluyor zaman zaman. Kaç tip var, kaç tane oyun var, yanlış. Onun sonu olmaz.
O sizin hayalinizle.
Tabii tabii tabii. Konuya gelirsek e, konu serbest.
Elinizdeki kim?
Mesela dediğim gibi doktorluk da yapar, şoförlük de yapar. Yalnız genel olarak bütün e, şeyler için, gelenek tiyatromuzun dalları için hepsine söyleyebileceğim şey, gelenek tiyatrosunda yenilik olmaz. Yenilik olmaz. İsmi ne? Gelenek tiyatrosu.
Yani gelenlerle devam edeceğim.
Gelenek olarak devam edecek ama devam edecek ne? Olmaz dediğim doğru mu? Olur. Bazıları olur. Nedir? Yeni konular olur. O, o gelişme o. Şimdi Karagöz ta altı yüz sene önce perdeye geldiği gibi gelmedi günümüze altı yüz yıl sonra. Yeni konular işlendi. Yeni tipler geldi.
Elbette.
Ama bu yenilik değil, gelişme. Mesela o perdenin arkasında aydınlık olarak mum geldi. Hava gazıyla oynatıldı. Çırayla oynatıldı. Günümüzde ne yapıyoruz? Elektrik kullanıyoruz.
Evet.
Ama bu yenilik değil.
Gelişme.
Gelişme. Ve şimdi yenilik adı altında Karagöz'ü rezil ediyorlar.
E, pek çok şey rezil edildiğine göre biz rezil edilmeyen tarafını gösterelim.
Benim e, gösteri yaptığım yerlerde e, koşarak gelirlerdi. Sıra bulmak için. Ama şimdi bir de şey rakip çıkardılar. Canlı Karagöz. Ne demek bu? Ta İtalyan tiyatrosunun İstanbul'daki salonlara gelmeye başladığı zaman e, hayaliler, Karagöz oynatanlar, bu böyle devam ederse sinema da gelmiş İstanbul'a. Bizim Karagöz elimizden gidecek, biz aç kalacağız düşüncesine haklı olarak da belki kapılıyorlar ve bir yenilik olarak canlı sahnede Karagöz'ü düşünüyorlar. Ee, ilk yapanlar, başlatanlar bunu söz olarak, bilgi olarak başlatıyorlar ama tutmuyor. Canlı Karagöz yalnız bilgi olarak kalıyor. İşte insanlar Karagöz elbisesi giyiyor, sahneye çıkıyor, konuşarak orada canlı olarak oynuyorlar diye. Tutmadığı için bu unutuluyor, bırakılıyor. Fakat son zamanlarda <clears throat> bazı e, tiyatrodan anlayanlar, bazı sivri zekalılar Terzilere bir Karagöz Hacivat elbisesi yaptırıyorlar. E, onu giyip sahneye çıkıyorlar. Fakat okumadıkları için bilmiyorlar. Bilmedikleri için o yaptıklarını da berbat ediyorlar. Karagöz'e rezil ediyorlar. Sahneye çıkıp birbirlerine tekme atıyorlar halkı, seyirciyi güldürmek için.
Evet.
Çünkü Türk edebiyatını, mizahı bilmiyorlar. Ve ajanslar, belediyeler de ucuza geldiği için gösteri e, memnun kalıyor ve bu yayılıyor. Bütün Türkiye'ye yayılıyor. Bu halen var.
Evet, e, mizah zeka ister. Ne, ne yazık ki zekayı geliştiren, e, destekleyen de okumak olduğuna göre, insanların da bu özellikleri olmadığına göre mizah basitleşir.
Okumak ister.
Zayıf insanların anlayabileceği hale gelir.
Bana
Biri birine çelme takar, öteki güler. Benim de çok kullandığım bir örnektir bu.
bana yıllar önce zannedersem Malatya'dan bir telefon geldi. Ee, bir tiyatrocu genç. Ee, orada Ramazan eğlenceleri belediye düzenlemek istemiş. İlan vermiş. Ve bunlar da zaten tiyatro yapıyorlarmış. Ee, şeye girmişler. Ee,
Görüşmeye gitmiş.
görüşmeye gitmişler falan. Neyse kazanmışlar. Şimdi bunlar tiyatrocu olduğu için e, Karagöz konusunda da, gelenek tiyatrosu konusunda da cesurlar. Tiyatrocu.
Evet, bildiklerini düşünüyorlar.
Cesurlar. Yapabilecek tabii. Ondan sonra işin içine giriyor ki öyle değil. Bana telefon etti. Açtım. İşte hal hatır sorduk falan. Bana acele şey yap. Tasvir. Karagöz tasvirleri gönder. Böyle emir vererek. Ondan sonra ne olacak? İşte olayı anlattı bana. Böyle böyle. Kim oynatacak? Ben onu oynatacağım. Hiç oynattın mı? Oynatmadım. Ustan kim? Ustam yok. İşte televizyonda falan gördük ya diyor. Ben oynatacağım diyor. E, orta oyunu kim yapacak? Biz yapacağız. Kuklayı kim oynatacak? Ben oynatacağım falan. Ben dedim satmıyorum. Ancak kendime yapıyorum. Fakat seni aslında Kültür Bakanlığı senin gibileri yasaklamak zorunda dedim. Şırak diye kapattı telefonu.
Evet, bu güzel e, bilgiler sonrasında kahramanlarımızı da bir tanıyalım artık. Merhaba. Bıyığınız çok güzel.
Bu tuzsuz Deli Bekir.
Gerçekten tuzsuz mu?
Hemen hemen evet belli olmuyor mu kılıcından? Hemen hemen her oyunda çıkar ve her oyunu korkutucu konuşmalarıyla, halleriyle bir sonuca bağlar. İyi veya kötü ama genellikle faydalı şekilde bitirir.
E şimdi şeydir bu, sarhoştur. Devamlı.
Elinde şişe var zaten, görüyoruz.
Evet, orada görünüyor. Ve e, bu şekilde oyunların baş kişisidir diyelim. Burada şunu söyleyelim. Şu kadar tip var perdede demek de tiplerin hepsi her oyunda sahneye çıkacak değil.
Ha, elbette.
Şimdi o bakımdan Karagöz'de belli en çok sahneye çıkan tipler vardır. E, oyuna göre, konusuna göre e, çıkan tipler vardır. Mesela, mesela e, Leyla ile Mecnun. Bunu Karagöz perdesinde oynat ama zor olduğu için, bir de günün seyircisine uygun olmadığı için az oynatılır. Fakat e, Karagöz her konuyu, her konuyu Karagöz perdesinde kendisine yakışan şekilde, e, seyirciler memnun edecek şekilde canlandırır. E, halk e, hikayeleri, e, meşhur halk hikayeleri, Tahir'le bir Zühre falan filan, onların hepsi bilhassa geçmiş yıllarda eskiden perdeye gelirdi. Ama bugün onlar gelmiyor. E, bugün ne oluyor? Mesela benim oynattıklarım arasında Karagöz'ün şoförlüğü, Karagöz'ün doktorluğu, e, Karagöz Ay'a gidiyor.
Hoş, ilginç.
Çünkü Karagöz'ün ismi neydi? Hayal perdesi.
Evet.
E, Karagöz Leyla ile Mecnun'u davet ediyor da kendi niye Ay'a gitmiyor? O zaman o hayal kelimesini doğru düşünmek lazım.
Evet.
Sonra Karagöz'ü yaşatmak için sevdirmek lazım. Sevdirmek için oynatanın e, günün kültürünü, günün fantazisini, günün mizahını kullanması lazım.
Vakıf olması lazım.
Bu nasıl olacak? Okuyarak olacak. Ama ne yazık ki o Ramazan'da Karagöz oynatanların hiçbirisi okumuyor. Ama okumak istese de kitap bulamıyor.
Evet, belki e, ikisi de birbirine bağlı. Kitap bulamadıkları için okumuyorlar, okumadıkları.
Şimdi bu konuyu fazla uzatmayalım çünkü sonu gelmez.
Evet. Şimdi onu, evet.
Şimdi bu şeylere tasvir deniyor. Bu tiplere, bu perdeye getirilen tiplere. E, söylediğim gibi şey sorulmaz sayısı kaç tanedir diye. Bir, çok olabilir.
O zaman biz şöyle yapalım. O tanıttığınız özelliklerin, bahsettiğiniz e, kahramanı siz bana verin. Oradan başka bir kahraman alarak,
Yok, bu elimde dursun, şu bakımdan dursun. Ee, gölge tiyatrosu, gölge tiyatrosu Asya'nın şeyidir, sanatıdır.
korkma bir şey yapmam. <laughs> Koruma amaçlı.
Avrupa'da gölge tiyatrosu olmadı, yok.
Avrupa gölge değildi. Hep aydınlık mıydı?
O aydınlığı da onlar da beceremediler.
Evet.
Bu arada hemen şu notu söyleyeyim. Ee, Karagöz denince, kitaplara bakınca gölge tiyatrosu olarak Çin söylenir.
Gerçekten Çin eskiden varmış meşhur Çin şeyi. Fakat Mao zamanında e, devrim yapıldı ya, o devrimin içinde e, Çin'deki diğer sanatçılar gibi bütün gö- gölge tiyatro sanatçılar toplanıyor, çalışma kamplarına gönderiliyor ve o dönem bittikten sonra da e, Çin gölge tiyatrosunu oynatan, bilen kalmıyor.
Evet.
Fakat bu arada e, bir tane yabancı bir sanatçı, kukla sanatçısı aklına gelmiş, o Çin gölge tiyatrosunu canlandırıyorlar. Bu e, önemli bir olay. E, ben Çin gölge tiyatrosunu seyrettim. E, hatta burada karşıda onların tasviri de var. Bütün Asya'daki gölge tiyatrolarında bu tasvirler deriden yapılırdı. Türkiye'de de e, şu on beş yirmi sene önce, yani ben başlamadan öncesine kadar deriden yapılıyordu. E, dana derisinden. En uygunu, en pahalısı e, deve derisidir. Fakat bulunması, alınması zor olduğu için o konuşulmaz. Ondan sonra kullanılan dana derisidir. Fakat e, ben e, hedef olarak Karagöz'ü yaşatmayı düşündüğüm için kendi kendime neler yapabilirim, neler yapmam lazımı da konu düşündüm. Şimdi deriden yapılan tasvirler perdede net görünmüyor. Sonra boyları büyütüldüğü zaman ağırlık yapıyor sopanın ucunda. Oynatması zor oluyor. Bunları düşündüm ve tasvirlerin malzemesini değiştirmeyi düşündüm. Plastik bu. Bu elimdeki plastiktir.
Evet, e, anladım onu.
Deri değil. Ben deriden yapmasını biliyorum, tasvir yapmasını. Fakat bıraktım. Ben e, plastiğe geçtim. O da ayrı bir uzun bir hikayedir. Şimdi kızar anlatırsam. Ondan sonra
Kızdırmayalım, evet.
e, bu elimdeki plastik ve e, deriden yapıldığı zaman ampullerin sıcağından eğrilir deri.
Evet, deri, deri, deri hareket eder, evet.
Çalışma deri, çalışır deri. Bunlar ıslanmaz,
Islanmaz, e, gelişmez.
çalışmaz, eğilmez, bükülmez falan. Ve boylarını da büyüttüm. E, bu şekilde yeni bir maceraya atıldım diyelim. Ama bütün Türkiye'deki e, Karagöz'ü deriden yapan arkadaşlar bana karşı çıktılar. Hiçbirini dinlemedim, devam ettim. Daha sonra konu oturdu. Şimdi Karagöz'ü yaşatmak için bir başka konu tipler. Bu elimdeki tip bizim masallarımızın kahramanı Keloğlan. Hani dedik ya Karagöz'de yenilik diye. Şimdi Karagöz perdesinin devamlı e, sanatçılarından birisi de bilindiği gibi bu şeydir. Karadenizli.
Temel.
Evet. Fakat e, bunun aslı, onun için ben e, plastiğe geçtim. Aslı iki parçadır. Yani asıl orijinal deriden e, tasvir. Bir belden aşağı ayakları, o da olmaz bazen, tek parçadır. Deri olandan bahsediyorum. Üstü de tek parçadır. Bir de Karagöz'ü yaşatmak için Karagöz'e daha çok hareket vermek gerekiyor. Çocuğun bir mesela Walt Disney filmlerini seyretmesi başka, onu beğenmesi başka. Beğenme sebebi oradaki hareketliliktir.
Hareketlilik elbette.
Ee, şimdi Karagöz perdesinde nedir? Bunlar hareket yoksa, deri olanda hareket yoksa çocuğun ilgisi, sevgisi isterse haklı olarak azalır.
Azalıyor.
O bakımdan plastikten yaptığım e, tasvirlerde daha çok hareket vardır. Mesela bunun kafası oynar. Ta, şeyini e, çal, çalar. Bunlarda şey yok. Deri tasvirlerde bu yok. Ondan sonra belden aşağısı iki parça, tek parça değil. Ve belden aşağısı oynar. Bu ta, şeyde de şunu al, şöyle alayım. Mesela bu e, sarhoş dedik değil mi? Elinden hiç eksik olmaz. Şimdi bunun elindeki şişede, içki şişesindeki içkiyi oynattım ben. İşte canlı olarak hareket ediyor.
Çok ilginç.
Bunu duymuş
Ka- kamerada gözükebiliyor mu? İstersen biraz daha şöyle kameraya doğru şöyle kaldır, gözükebilir.
gözükmez.
Tekrar ben e, <laughs> şişeyi görüyor musunuz? İçindeki şişe kaldırdığı zaman
Böyle bir hareket dünyada yok. Yani dünya gölge tiyatrosu tekniğinde ilk defa böyle bir hareket. Hatta Amerika'daki üniversitelerde hoca olan profesör, Türk profesör, e, unuttum şimdi.
e, kutladım.
Bu duymuş. Buraya ben aşağıda Bodrum'da çalışıyordum bunları. Oraya geldi. Bunu gördü. Havaya zıpladı. Nasıl yaptın bunu ya dedi. Ve o profesör e, Karagöz'ü, gölge tiyatrosunu, kuklayı bilen bir insan. Kitapları var.
E, bunu bana sat dedi.
Ve bunu, bunu yapmaktan ziyade bunu akıl edebiliyor olmak güzel olan şey.
E, ben de onu yapmadım. E, masada çalışırken kendiliğinden geldi aklıma, yaptım oldu. Hatta ben onun mesela bıyığını falan da hareket vereceğim. Fakat e, o küçük hareketler seyirci tarafından görülmüyor.
Evet, bize
Görünmeyen bir şey için niye uğraşayım, yapayım? Ve e, bir fiyat söyle dedi profesör. Beş katını vereceğim dedi. Üniversiteye satın alacağım dedi. Yok olmaz, veremem dedim. Beni Amerika'ya götürürsünüz dedim.
orada yaparım.
Orada bilgi veririm, gösterimi yaparım. O şekilde bunu vermem dedim. Hakikaten vermem. Nasıl yaptım ben de bilmiyorum. O çalışma sırasında ortaya çıktı. Evet, mesela o Karagöz döneminin eski yılların bir bayanı güneş şemsiyesiyle beraber böyle hareket şemsiyesi elinde ve hareketli şemsiye.
Bir hanımefendi.
Bunları e, deriden yapmak mümkün değil.
Artık tabii deriyi geçtik. Deriyle bir şeyimiz kalmadı.
Bıraktım ben, deriyi bıraktım.
Bunu da alayım.
Ondan sonra
Bunlar bende. Ee,
Karagöz e, oyunlarının özellikle çocuklar tarafından çok sevilen bir başka tipi. Herkes ismini bilir. Seyretmemiş bile olsa Bebe Ruhi.
evet. Bebe Ruhi.
Bebe Ruhi de aslında iki parça, üç parça. Ben eline süpürge verdim, hareketlendi.
Bebe Ruhi'nin özelliği biraz ufak tefek olması mıydı?
Başı e, çocuksu bir tip olması ve o şekilde konuşması çocukların çok hoşuna gidiyor.
Çocuksu. Kendi de biraz ufak.
İşte hareket bol ayaklarında falan. Bu da çok sevilen tiplerden, hemen hemen her oyuna yakışan bir tip. Şimdi bu de, bu folklorik bir tip. Buna değişik isimler verilebilir. Hemen her oyunun sonunda Tuzsuz Deli Bekir bağlayıcı, konuyu bağlayıcı olarak çıkarsa her oyunun sonunda da bu e, ne diyelim ona, oryantal diyelim. Bu çıkar, oynar. Bu da dünyada olmayan bir tip. İsviçre'de bir oryantal varmış İsviçre'de. Ona demişler burada Karagöz geldi. E, perdeye bir oryantal çıkıyor. Senden güzel oynuyor demişler. Bu da şaşırmış. Koşa koşa neymiş bu de beni görmeye gelmiş. Fakat bizim son oyunumuz bitmişti. Sahneyi toplamıştık. E, dedik boşuna geldin. Bir daha sahne kuramayız. Göremedi. Böyle bir e, gösteride Türkiye'de hiçbir Karagöz oynayamaz.
Ee, bizim için oynayacak mı? Oynayamaz mı? <laughs> <laughs> Üzüldüm. <laughs>
Ücretli, öyle bedava oynamak yok.
Yani anlaşırdık bir şekilde.
Bu, bunu seyrettikten sonra yanımıza her gösteride gelenler oluyordu. Hatta bizim bir Orhan vefat etti. Ee, ünlü Karagöz sanatçılarımızdan birisi. O bile e, Anadolu'da bir gösteride geldi. O da aldı, oynattı falan. Ondan sonra senin e, sen, oryantal çok güzel dedi. Ki beğenmez. Bunun özelliği, bak saçları, benim bütün parmaklarımı kestim bunu yaparken.
Sen
Saçları oynar. Deride mümkün değil bunlar. Tekrar ediyorum. Ve e, oyun havası güzelse böyle kıvı kıvırır.
kıvırır.
Bu şekilde oynar.
E, oynamış kadar oldu yani.
Böyle. Ve buna ne diyorlardı? Yaşlı kadınlar gelip şeyden güzel oynuyorsun sen diyorlardı. Meşhur bizim Nesrin Topkapı var ya.
Hı hı.
Geliyorlardı, bu Nesrin Topkapı'dan daha güzel e, oynadı diye perde arkasından gelip seyredenler vardı. Merak edenler var.
Evet.
Bu o kadar e,
O biraz demek ki senin becerine kalıyormuş abi.
bir yerde sanatın gücü.
Peki sanatın gücü tabii ki.
İşte
Evet, e, saçlar gerçekten orada oynuyor. Biz e, tabii ki perde arkasında yani gerçek görüntüleri göstermeyi çok isterdik.
çok güzel oldu. Gerçekten güzel oldu. Evet. Ee, Karagöz tasvirleri de özetle görüntü ve bilgi olarak böyle diyelim.
E, öyledir.
Konuyu
Nefesine sağlık. Evet, ellerinle can verdiğin, emek verdiğin tipleri tanıdık. Aslına bakarsan demin de söyledim ya, neredeyse elli yıldır sahnenin sanatın içindeyken ilk defa bu bilgilere ulaştım. Dilerim her izleyen bundan faydalanır. Çok e, teşekkür ediyorum. Ağzına, nefesine, kelimelerine sağlık.
Sen özenle çizilmiş ah, bir sulu boya tablo gibisin. Beykozlu kız,
Beykozlu kız.
sanki damıtılmış divan şiirisin.